Herkese merhaba çocuklar. 6. ünitemizin ikinci konusu olan insan ve çevre konumuza hemen devam edelim. Evet, size bir sürü çevre resimleri koydum. Bazıları doğal çevre, bazıları yapay çevre. Ama siz bunu 3. sınıfta öğrenmiştiniz zaten. Doğal çevre ne anlama geliyor, yapay çevre ne anlama geliyor. Şimdi ama resimleri biz yine de dikkatli inceleyelim. Yapay çevrede insan yapımı unsurlar bulunmakta. Mesela okulun bahçesi, baraj, yol, çocuk parkı veya fabrikalar. Bunların hepsi yapay çevreye örnek. Doğal çevrede ise doğada kendiliğinden var olan işte taş, toprak gibi cansız varlıklarla beraber ağaç, bitki, kedi, köpek gibi canlı varlıkların bulunduğu çevreye ise biz doğal çevre diyoruz. Peki çevre nedir? Canlı ve cansız varlıkların bir arada bulunduğu, canlı varlıkların yaşamları boyunca ihtiyaçlarını karşıladığı ortama çevre deriz çocuklar. Hemen örnek verelim. Mesela biz insanlar yaşamlarımızı devam ettirmemiz için çevrenin taşına, toprağına, suyuna ihtiyaç duyarız. Ama aynı zamanda bunlar canlı varlık, cansız varlıklardı bu saydıklarım. Aynı zamanda çevrenin canlı varlıklarına da ihtiyaç duyarız. Mesela beslenmek için bitkisine, hayvanına ihtiyaç duyarız. İşte bunların hepsinin bir arada bulunduğu ortam çevredir. Ancak biz insanlar çevrede yaşarken ister istemez bazen bilerek, bazen bilmeyerek olumsuz etkilerde bulunabiliyoruz çevreye. İnsan faaliyetleri sonucu oluşan atıklar suya, toprağa, havaya karışarak bu alanları kirletir. Biz bu duruma çevre kirliliği deriz. Ayrıca ses, ışık ve nükleer kirlilik de birer çevre sorunlarıdır. Hemen devam edelim. Peki çevre sorunları neler? Su kirliliği, toprak kirliliği, hava kirliliği. Bu üçünü ayrıntılı öğreneceğiz ve bunun yanı sıra ses kirliliği, ışık kirliliği ve nükleer kirlilik de birer çevre sorunlarıdır. Hemen ses, ışık ve nükleer kirlilikten kısaca bahsedeyim. Şu yukarıdaki üç kirliliği de çevre sorunlarında zaten ayrıntılı işleyeceğimizi söyledim. Ses kirliliği yanlış yerde, yanlış zamanda ve yanlış miktarda bulunan ses düzeyine biz ses kirliliği diyoruz. Örneğin saat gece 12'de herkesin uykuya daldığı bir vakitte siz evinizin içerisine bağıra bağıra şarkı söylüyorsanız komşularınız için ses kirliliğine neden oluyorsunuzdur. Işık kirliliği. Işık kirliliğinin tanımı da ses kirliliğine benzer. Yanlış vakit, yanlış zaman ve yanlış miktarda kullanılan ışık enerjisine ışık kirliliği denir. Mesela gündüz vakti sokak lambaları yanıyorsa bu bir ışık kirliliğidir veya gündüz vakti odanızın ışığını gereksiz yere yakmışsanız bu bir ışık kirliliğidir. Nükleer kirlilik ne demek peki?
Toryum, uranyum gibi maddeler parçalanarak bu maddelerden büyük enerji elde ederler. Ancak bu enerji elde edilirken büyük oranda radyoaktif atıklar meydana gelir. Eğer bu radyoaktif atıkları planlı bir şekilde saklamazlarsa çocuklar nükleer kirliliğe neden olur ve bu çok büyük bir tehlikedir. Çünkü radyasyon saçıyor. Hemen su kirliliğinden başlayalım. Çünkü bu bizim esas konumuz. Sanayi ve çevresel atıkların, evsel atıkların ve kanalizasyon sularının, petrol atıklarının deniz, göl ve akarsu gibi yerüstü sularına karışması sonucu oluşan kirliliğe su kirliliği diyoruz. Peki su kirliliği sonucunda neler meydana geliyor? Maalesef toplu balık ölümleri görülür. Balık çeşitliliğinde azalma görülür. Bu da aslında balıklar için biyoçeşitliliğin azalması anlamına gelir. Bitkiler zarar görür. Ondan sonra hastalıklar artar. Çünkü çocuklar kirli sularda daha önceki ünitemizde işlemiştik. Mikroskopik canlılar bulunurdu, zararlı bakteriler bulunurdu ve bunlar tifo, dizanteri, kolera, ishal gibi tehlikeli hastalıklara yol açardı. Belki bunlar da insanlarda veya diğer canlılarda, hayvanlarda ölümlerin artmasına neden olan bir etken olabilir. Ve bir resim koydum. Bu resim çok üzücü bir resim bence. Bu resimde su kirliliği sonucunda toplu balık ölümlerini görüyoruz. Ve hatta denize dökülen petrolden zarar görmüş bir hayvan görüyoruz. Bu da çok üzücü bir resim olmalı. Olmalı değil, kesinlikle çok üzücü bir resim hatta, öyle söyleyeyim. Hava kirliliği. Sanayi kuruluşlarının artması, teknolojinin gelişmesi, fosil yakıtların kullanımının artmasıyla atmosfere, yani bizim hava aldığımız ortama salınan zehirli gazların neden olduğu kirliliğe hava kirliliği diyoruz. Peki fosil yakıtlar nelerdir? Canlı kalıntılarının milyonlarca yıl boyunca yerin altında sıkışarak basıncın ve sıcaklığın etkisiyle gaz, sıvı ve kömür gibi katı hale dönüşmesiyle oluşan yakıtlara biz fosil yakıtlar deriz çocuklar. Bu fosil yakıtlar yakıldığında, enerji açığa çıkması için kullanıldığında atmosfere karbondioksit, kükürt dioksit gibi zehirli gazlar salar. Bu zehirli gazlar da maalesef havanın kirlenmesine neden olur. Peki hava kirliliği sonucunda neler meydana geliyor? Asit yağmurları meydana gelir. Bunu biraz sonra açacağım. Ozon tabakası delinir. Küresel ısınma meydana gelir. Kanser gibi hastalıklar artar. Çok üzücü.
Peki asit yağmurları ne? Az önce fosil yakıtlarının yakılması sonucunda atmosfere salınan zehirli gazlardan bahsettim. Bu zehirli gazlar yağmur damlalarıyla yani suyla birleştiğinde yeryüzüne asit olarak düşer. Asit de toprağın verimini düşürür, bitkilere zarar verir, insanlara zarar verir. Yani bize, cildimize zarar verir. Bu resimde de fabrika bacalarından çıkan zehirli gazları görüyorsunuz çocuklar ve havayı ne kadar kirlettiğini fark edebiliyor musunuz? Yılda 7 milyon kişinin hava kirliliği yüzünden öldüğünü biliyor muydunuz? Bu çok üzücü ve ciddi bir rakam. Evet, toprak kirliliğiyle devam edelim. Tarımda kullanılan ilaçlar, kirli sular, toprağa atılan zararlı atıklar, yapay gübreler, atık piller, nükleer atıklar sonucu toprakta meydana gelen kirliliğe toprak kirliliği denir. Toprak kirliliği sonucunda maalesef toprakta yetişen bitkiler azalır, biyoçeşitliliği etkiler yani. Bitkilerin yapısında zararlı atık maddeler birikir ve bu bitkilerle kimler besleniyor? Biz insanlar ve diğer canlılar. O halde bu bitkilerle beslenen biz insanlar ve diğer canlılar zarar görür ve toprağın verimi düşer çocuklar. Peki çevre kirliliğine karşı nasıl önlemler alabiliriz? İnsanlar çevreyi korumak adına bilinçlendirilmelidir. Ne demek oluyor bu? Demek ki çevre sorunlarına neden olan biz insanlar bilinçlenirsek, bu konuda eğitim alırsak çevre kirliliğinin azalmasını sağlayabiliriz. Kanalizasyon ve şebeke arıtma tesisleri kurulmalı. Atık sular arıtılmalı. Yani bizim evlerimizdeki kanalizasyon, evlerimizden giderlerden giden pis suların denize, göllere, işte akarsulara atılmaması lazım, dökülmemesi lazım. Bunların arıtılması lazım. Geri dönüştürülen malzemeler kullanılmalıdır. Ne demek oluyor bu? Ben bir pet şişeyle su içiyorsam üretilen bu pet şişenin geri dönüştürülebilir bir malzemeden yapıldığına özen göstermeliyim. Bilinçlenmeliyim. Neden özen göstermeliyim? Çünkü tekrar tekrar petrol ürünü kullanılmasın. Daha az petrol ürünü kullanılsın. Çünkü pet şişeler nelerden yapılıyor? Petrolden yapılıyor. Ne kadar az petrol ürünü kullanılırsa çevreye o kadar az zarar veririz.
Geri dönüştürülebilen kağıt, cam, pil gibi ürünler geri dönüştürülmelidir. Bunlar için ne yapacağız çocuklar? Çöpleri çöp kutusuna atacağız. Geri dönüştürülebilen malzemeleri geri dönüşüm kutularına ayıracağız. Bunları da çöpe atarsak bunlar artık geri dönüştürülebilir özelliğini yitirir. Çünkü kirli bir kağıt, mesela kağıt üzerinden örnek veriyorum. Kirli bir kağıt bir daha geri dönüştürülemez. Ev, fabrika bacalarına ve araba egzozlarına zehirli gazları önlemek için mutlaka filtre takılmalıdır. Bol ağaç dikilmeli ve gereksiz ağaç kesilmesi önlenmelidir. Ağaçlar bizim oksijen kaynağımız. Atmosferdeki oksijen miktarını arttırabilmek adına mutlaka ağaç dikmeliyiz ve ağaçların kesilmesini önlemeliyiz. Güneş, rüzgar gibi yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmalıyız. Hatta su gücü de olabilir, jeotermal de olabilir. Bunlar doğa dostu enerji kaynakları çocuklar ve çevreye atık vermez ve bunlar kullanıldığında tükenmez. O yüzden adları yenilenebilir enerji kaynağıdır. Yani rüzgarı kullandığımızda biz rüzgarı tüketmeyiz. Güneşi kullandığımızda güneşi tüketmeyiz veya su gücü. Suyun dalga enerjisinden faydalanılıyor. Su tüketilmiyor. O yüzden bunlar hem çevre dostudur hem de yenilenebilir enerji kaynaklarıdır. Bunları kullanmalıyız. Çevre kirliliğini önleyebilmek adına yapabileceklerimiz bunlar. Ama daha fazlası mutlaka vardır. Sizin aklınıza gelenler varsa lütfen bana yazınız. Bu da sizin ödeviniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Kolay gelsin.